Fanzade Filmmaniac kanalına hoş geldiniz. Ee, bugün İris'le beraber haftalık sinema ve dizi gündemini konuşacağız. Ee, bu videomuzda ise tabii ki de bu dönemin en önemli ödüllerinden biri olan Emmy'yi konuşacağız. Emmy ödülleri dağıtıldı, sürprizler de oldu. Hani beklenenin dışında da oldu, genel olarak beklenen şeyler de oldu. İris, sen ne düşünüyorsun Emmy hakkında? İzledin töreni sanırım.
Beni mi hiç şaşırtmadı niyeyse. Hani böyle hep aklımdaki diziler ön plana çıktı zaten. The Crown çok büyük bir yer edindi. Ted, Ted Lasso dizisini izlemedim. Bana çok tavsiye edildi ama o da iki üç ödül falan almış galiba komedi türünde.
Komediye, komedi damgasını vurdu ödüllere.
Çok kategori var. En iyi filmi, şey, T V filmi falan filan muhabbeti çok var.
Çok fazla kategori var.
Yani e, baktığımda bütün dizilere m, tamı tamına hakimim diyemem. Ama böyle hani eleştirmenlerin yorumları olsun işte fragmanlarını falan göz attım. Beni hiç şaşırt, şaşırtmadı. Hiçbir dizi hatta hatta böyle tam e, Oscar'da şey tombala gibi bir şey oynarsın ya şey yaparsın böyle işte kim kazanacak falan diye böyle bir çizelge tutarsın.
Hı hı.
Emmy'de de tut, yaptığım çizelge birebir tuttu diye, diyebilirim. Şaşırdığım isimler almadı. Hatta çok mutlu oldum falan. Yani, yani Queen's Gambit kesin hani bir tane var. Bir tane en az bir tane alacak denildi ve aldı mesela. Yani o çok bariz belliydi.
Aslında bu seneye Emmy'de Netflix damgasını vurdu. Hani Netflix tam anlamıyla en çok zaten en çok adaylık aldığı sene iki bin yirmi bir şu an Emmy, Emmy ödüllerinde iki bin yirmi birde en çok adaylık aldığı senesi Netflix'in.
Aynen.
Zaten The Crown tamamen çoğu kategoriye hani en iyi kadın oyuncu, en iyi drama dizisi, en iyi erkek oyuncu dramada özellikle drama kategori kategori ayırdıkları için dramada en iyi erkek oyuncu, en iyi yardımcı oyuncu, kadın, en iyi kadın yardımcı oyuncu ve en iyi erkek yardımcı oyuncuda da e, ödüllerin hepsini topladı.
Aynen.
Özellikle zaten The Crown'un bu sezonunu bir Lady Di hayranı olarak yani çok sevdiğim için takip ettim ben bu sezonunu. Yani bence hak edilmiş bir ödüldü.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Hak edilmiş bir ödüldü yani. Çünkü özellikle hani e, Olivia Colman zaten bu sene e, Oscar'a da damgasını vurdu aslında. Hani The Father'la, The Father'da çok iyi bir, çok yerli yerinde çok iyi bir oyunculuğu vardı.
Olivia Colman evet beni baya böyle aynen fanlaştım kadına karşı diyebilirim.
Hani yine şeyde de e, The Crown'da da çok dengeli ve iyi bir oyunculuğu vardı. Zaten Gillian Anderson'ın e, Margaret Thatcher rolüyle hani almaması gibi bir imkan yoktu. Hak etti yani. Dibine kadar hak etti bu sene bu ödülü.
Kesinlikle.
Ki çok başarılıydı.
Kesinlikle.
Hani çok başarılı bir roldü. Çok başarılı bir makyajdı. Çok başarılı. Her şeyle tam anlamıyla hani yetmişlik kendisini ben X-Files'tan beri bir takip ediyorum. Çok severim yani X-Files'tan <laughs> itibaren çok takip ettiğim, çok sevdiğim bir oyuncu. Onun dışında e, yine en iyi erkek oyuncu da dramada Prens Charles rolüyle e, Josh O'Connor'a gitti.
Aynen. Josh O'Connor. Hı hı.
O yani en iyi mini dizi beni şaşırttı aslında bu sene. En iyi mini, mini dizi ödülü hani Kate Winslet zaten en iyi mini dizide
En iyi mini dizi Queen's Gambit değil mi? Aynen.
e, <laughs> evet Queen's Gambit aldı ama ben e, Mare of Easttown'un alacağını düşünüyordum. Yani çünkü bu senenin çok popüler işlerinden biriydi. E, daha yerel bir bölgede dram, e, işte kasaba halkı, gizem çözme üzerine çok e, iyi gidiyordu, iyi ilerliyordu. İyi, çok popüler bir diziydi. Ben onun almasını düşünüyordum. Ama Queen's Gambit'e gitti. Zaten çok popüler bir diziydi. Alacağı da belliydi ama şu an dizide ufak tefek davalık olma durumları var.
Aynen.
Baş karakter, ben diziyi izlemedim ama baş karakterin canlandırıldığı, yani gerçek hayattaki kişi e, gerçeği çarpıttıkları konusunda e, dava açtı dizinin yapımcılarına.
Yani e, gereksiz bir dava mı desem bilemedim de zaten bu tarz yapımların hiçbiri birebir doğru söylemek için.
Gerçeklerin böyle olmadığı yönünde.
Yani yüzde yetmişi zaten çarptırılmış oluyor. Bunun en büyük örneğinden biri beni büyük bir hüsrana uğratan bu Bohemian Rhapsody filmi oldu zaten. Veya duyduktan sonra şok olduğum bir film daha Schindler'in Listesi mesela. Bayağı üzüldüm aslında. Dört defa izlediğim filmi her defa da ağlıyorum zaten. Çok güzel yansıtılmış.
Mesela şey de böyledir.
Ama,
E, Ruanda'da geçen bir film vardı, mutlaka bilir.
hı,
İzleyicilerimizden Afrika'da, ülkede Ruanda'da geçen bir film. E, işte otel sahibi adam yardım ediyor insanlara falan. UNICEF geliyor, yardım etmiyor vesaire. Böyle anlatıldı anlatıldı. Çok ağladım filmi. Gerçek hikayesini bir araştırdım. Adam dolandırıcıymış. Hani <laughs> şeymiş hatta e, yani çok film fazla, çok fazla işin içine mecburen kurgu katıyorlar.
değil mi? Yani
Çünkü tüketici bunu istiyor. Yani tüketici ağlamak istiyor, dram görmek istiyor hani.
aynen son, sonunu mutlu son istiyor yani. Gerçekte mesela o adam sonunda ölmüşse onu ölmüş görmek istemiyor yani.
Aynen.
Bunun diğer bir örneği mesela yine Unorthodox dizisi var ya, izlemişsinizdir kesin.
Kesinlikle.
Unorthodox o dört beş bölümlük e, bir diziydi. Bir iki yıl önce çıktım. Sonra o film, o dizide de böyleydi yani. Her neyse kısacası hiçbir e, biyografi diyeyim, biyografi dizi filmi e, yüzde yüz gerçeği yansıtacak diye bir şey yok.
<laughs> Siri dedi ki tamam, hiçbir <laughs> dizi film.
<laughs> Siyah açıldı.
Siri de bizim gibi düşünüyor.
<laughs> Korku, <laughs> korktum.
<laughs> Yani dediğim gibi bu konuda yani ben şu an baktığımda Emmy ödüllerine baktığımda The Crown bu sezonuyla büyük damga vurdu. Hani bildiğimiz olarak da Damızlık Kızın Öyküsü dizisi. Ee, biz de bu diziyi Türkiye'de Blue T V'de izledik.
Aynen,
Blue T V sağ olsun hepimizi oradan izlemeye mecbur bıraktı.
aynen.
<laughs> <laughs> Hani hepimiz oradan izlemek zorunda kaldık.
<chuckles>
Onu gördük. Çok büyük bir düşüş yaşadı bu sezon. Hatta sanırım Emmy'de e, bir sezon içerisinde adaylıkta ve ödüllerde en büyük düşüşü yaşayan dizi şu anda. Hani ben tam diziyi biraz izledim.
Çok başarılı bir dizi aslında ya. Nasıl böyle bir düşüş yaşadı? Ben de şok oldum. Çok beğenerek izlediğim bir dizi.
Ya sanırım biraz da hani beklentiler üzerine de Emmy ödülleri verilmiş gibi bu sene. Hani e, nasıl anlatayım? Biraz artık karamsar havasından, o dizinin karamsar havasından çıkıp belki daha farklı işlere yönelmek istediler. Bilmiyorum. Çünkü çok değişik. Ödül törenlerinde genellikle hani bazen değişik faktörler de ödül kazanma konusunda etkili oluyor.
Aynen.
Hani bu seneki özellikle drama efendim
Ya popülarite çok baskıcı oluyor bunda. E, Popülarite çok baskıcı oluyor. E, Aynen.
popülarite, yani The Crown bu sene yok e, Lady Di'nin hikayesine kadar anlatılacak, yok işte Harry ile Meghan'ın hikayesine geçecek mi geçmeyecek mi derken yok İngiltere, İngiliz Kraliyet ailesi çok tepki göster falan derken inanılmaz popüler bir iş haline geldi.
Evet, o, o, o olay zaten biraz garip ve korkutucu bir olay aslında. <chuckles> Meğer Destroy You dizisi de böyle mesela.
<laughs> Yani e,
Pardon bölümü falan ama şey, bundan önce hangi ödül töreni vardı? May I Destroy You dizisi iki üç tane ödül aldı. En iyi dram, işte en iyi kadın başrol, en iyi senaryo vesaire vesaire gibi. Çünkü başrolü asıl yönetmeni miydi, senaryo, senaristi mi neydi dizinin? Şey, e, mesela o da çok bir ödül almadı. Galiba bir iki tane ödül falan aldı May I Destroy You. Mesela o beni biraz üzdü. O biraz yani mesela o bahsettiğimiz popülaritenin biraz daha altında kaldı.
hı hı.
The, The Crown'a göre tabii burada kıyas yapmak istemem.
The Crown ki özellikle hani baktığımda en iyi dramada adayları da yazdım, not almışım. Yani çok güçlü adaylar vardı. The Boys, e, Mandalorian, Mandalorian.
Bu yılki adaylar çok zaten güzeldi yani ya.
This Is Us. This Is Us popülaritesini büyük kaybetti ama zaten. Hani ödül almasını beklemiyordum. This Is Us çok büyük bir rüzgarı arkasına aldı geldi. Ama son sezonlarında belki ya dizinin artık uzamasından kaynaklı ya başka şeylerden kaynaklı aldığı o rüzgarı çok iyi devam ettiremedi. Hani aldığı popülariteyi çok iyi devam ettiremedi. Hani o konuda eksik kaldı. Hani dediğim gibi WandaVision eli boş döndü Emmy'den. Hani
WandaVision gerekliydi biraz yani böyle bir baktığımda tamamıyla popüler kültürün bir ürünü zaten WandaVision. Hani şey diyeceğim hani The Crown veya Destroy You veya o neydi ismi Mare of Easttown mesela bu tarz dizilerin yanında zaten WandaVision'ın bence söz hakkı olmaması lazım.
kesinlikle. Yani zaten
Yani bana hak verir, bana hak verir misiniz bilmiyorum ama WandaVision tamamıyla bir süper kahraman hikayesinin dramlaştırılmış hali.
ya bir de hani burada gördüğümüz oyunculukla hadi diziyi geçtim. Mesela hani dizide ödül almasını kesinlikle beklemiyordum. Hani oyunculuk açısından baktığımda da adaylara bakıyorum. Kate Winslet, işte Olivia Colman. <laughs> Hani Gillian Anderson, hani bu isimlerin arasından sıyrılmasının imkanı yok.
Olivia Colman yani. <chuckles>
Hani alamaz o. Onlar, o isimlerin hiçbirini, yani Gillian Anderson gerçekten Margaret Thatcher olmuş.
Kesinlikle.
Hani gelse ya mezarından kalksa gelse Demir Lady hani der ki gerçekten ben olmuş der.
<chuckles>
Yani burada bu, bu isimlerin arasından hani e, şey yapmasının, e, sıyrılmasının imkanı yoktu. Emmy benim için biraz hani hem şaşırttığı yerler oldu hem biraz da bekleneni verdi. Hani hem beklediğim şeyler de oldu, birazcık şaşırdığım noktaları da oldu yani Emmy üzerine. Ya büyük düşüş yaşayan diziler oldu.
Yani genel olarak Aynen genel olarak genel olarak böyle bir göz attığımda kesinlikle alması gerekenlerin aldığını düş- düşünüyorum.
Onlara şaşırdım.
Ben böyle bir büyük bir haksızlık görmedim açıkçası. Çünkü kesinlikle hani böyle Oscar mesela beni çok haksız çok haksızlık yapıldığını düşünüyorum Oscar'da ama bu yıl Emmy beni hiç şaşırtmadı. Ben ödüller bence tam yerlerine gitti. İzlemediğim, göz attığımda böyle iki üç tane dizi falan vardı. Onlar için de pek yorum yap yapamayacağım. Bir tek eleştirmenlerin yorumlarına göz atma şansım oldu.
Hı hı.
Ama ben Emmy'yi beğendim ya. Beni böyle mutlu etti yani. Bir de WandaVision dedim de Primetime ödüllerine WandaVision bayağı adaylık almış. Ee, daha demin onu konuşurken hatta şey bir düşünüyorum diyorum kostüm yok, müzik yok. WandaVision aday, maday falan muhabbetleri. Yani WandaVision arkadaşlar üzülerek söylüyoruz ki ama pek hak etmedi.
Yani WandaVision'ı sevdik.
<chuckles>
Evet, WandaVision'ı izlerken ben sevdim.
Çok sevdim.
Hani bayağı sevdim. Ama WandaVision'ı sevmemin en büyük sebeplerinden biri de çok uzun zaman sonra bir Marvel yapımı izledik aslında. Marvel işi izledik ve hani e, ilk defa aynen hani dizi de ilk defa Marvel'ın dizi yapımını hani bu kadar şey Disney Plus üzerinden izlediğimizde hani bunu sevdik aslında.
Marvel güzel dizisi aslında.
Hani yirmi dakikalık olması daha hani eğlenceli, sonrasında birazcık daha gizemin dozunun yükseltildiği, dramın falan vesaire ve tabii ki de başka bir filme bağlanacak olmasının getirdiği şeyle de hype'la da biz bunu sevdik ama e, yani bir ödül bazında teknik açıdan baktığımız zaman güçlü adayların arasından çok fazla sıyrılabilecek bir dizi değildi ki zaten e, sıyrılamadı da yani gayet hakkaniyetli bir sonuç aldık hani bu konuda.
Aynen.
Emmy'den memnun kaldık o zaman.
Aynen.
Genel olarak Emmy ödüllerinden memnun kaldık hani şey yaptık.
Aynen.
Birazcık da
Mutlu ayrı. Mutluyduk yani. <chuckles>
Birazcık da sinema konuşalım aslında, hani böyle ufak tefek bu dönem özellikle son geçtiğimiz haftada iki tane e, iş hakkında, bir iş hakkında fragman aldık. E, bir yapım hakkında da ilk pre-, yani premierini gerçekleştirdi Venedik Film Festivali'nde. Önce Dune hakkında konuşalım. E, artık bekliyoruz yani çok az bir süresi kaldı ve
Gelmesi lazım. <chuckles>
hani beklentiler çok yükseldi ve ben o kadar büyük bir beklenti içerisindeyim ki bu e, filmle ilgili fragmanlarını dahi izlemiyorum. Hani e, sırf hani film hakkında daha fazla bir şey görmemek adına Hiçbir fragmanını izlemedim, bakmadım. Hani tamamen hepsini filmde izlemek istiyorum dedim. Ama tabii ki de premierini takip ettim, neler oldu bitti. Hatta o kadar güvenlik önlemiyle gittiler ki premierine. Ee, bütün izleyiciler telefonlarını e, bir poşetin içine koyup e, salonun girişine bıraktılar.
Aa, hiç bilmiyorum.
Almadılar. Kesinlikle televizyon, ay televizyon diyorum, telefon vesaire her şey yasaktı. Görüntü cihazların hepsi yasaktı. Bu şekilde aldılar ve aslında Venedik'i ikiye böldü. Eleştirmenleri ikiye böldü. Bir kısım çok beğendi. Tam bir görsel şölen olması gerektiği gibi e, iki bin yirmi birin en iyi filmi. Görsel anlamda tam bir bilim kurgu, yerlere göklere sığdıramadılar. Bir kısım ise görsel olarak evet iyi, bilim kurgu hayranların hepsi çok seveceklerdir ama senaryo olarak bitik durumda dediler. Yani Dune gibi bir kitabı kesinlikle senaryoya dökememişler dediler ve benim aslında en korktuğum eleştiri buydu. Filmle ilgili en korktuğum eleştiri buydu.
Senaryo
Çünkü ilk hatta çıktığında şey demiştim. Bu kadar zihinle ilgili konuşmaların geçtiği ve bir felsefesi olan filmi sinemaya nasıl aktaracaklar? Hani yani onu
Asıl soru da o zaten. Çok çok fanı olan bir kitle, çok fanı olan bir şey aslında. Ben e, Can seni tanıyorum yani senin Dune, Dune hakkında ne kadar meraklı ve bilgili olduğunu biliyorum. Ben senin kadar bilgili değilim. Tek kitaplarını okudum geçtim. Hani o kadar me- merakla araştırmadım etmedim. Yani e, şeyi biliyorum sadece. Kesinlikle m, koskocaman bir beklenti içinde bekleniyor şu an. Fanlar çıldırmış durumda. Çünkü kadrosu kusursuz. Filmin gerçekten kadrosu. İlk baktığımda benim e, şeyde hani filme heyecanlanmaktan önce kadrosuna heyecanlandım.
Evet.
Jason Momoa, Zendaya, Timothée, işte e, Bardem falan e, mükemmel bir kadro. Yani senaryo açısından ama şöyle bir şey diyeceğim. Yani her filmin senaryosu tehlik- tehlikeli. Hiçbir kitap yüzde yüz yansıtılmaz, hiçbir kitap mükemmel yansıtılmaz. Ama bence beklentinin üstüne gidecek.
Ya mükemmel.
Öyle bir hissiyat var içimde.
Yani zaten şey diyorlar, izleyiciyi kesinlikle tatmin edecek bir film. Ee, görsel anlamda özellikle ki e, yönetmenin yaptığı açıklamalar, bu filmi kesinlikle sinemada izlemesiniz, IMAX'te izlemesiniz vesaire gibi yaptığı açıklamalarla falan iyice beklentiyi yükseltti. Ama işte dediğim gibi sadece görsel şölen konusunda kalırsa benim kon- benim açımdan sıkıntı var filmle ilgili, yani bunu <laughs> kabullenemeyebilirim.
<laughs> Doğal olarak.
Hani böyle bir durum olabilir ama iyice bakalım yani. Çok artık şu an herkes tamamen e, sinemada buna odaklı. Ekim ayı içerisinde buna odaklı bir durumda geçiyor. E, yani bakalım ne olacak, ne göreceğiz bunu bilmiyorum.
Alda kaldı ya.
E, diğer konuda Matrix dördün fragmanı yayınlandı. E, hatta şarkı, ya, fragmanda kullanılan şarkı White Rabbit, Rabbit, Rabbit e, direkt hani herkesin dinlediği ve benim de kesinlikle dinlediğim <laughs> bir şarkı haline geldi vesaire. Çok merakla beklenen bir film. Hani Matrix bilim kurguda Türkiye'de ve dünyada bilim kurgunun artık neredeyse babası, hani herkesin izlediği, herkesin bildiği hani bir dizi.
Babası yani.
E, ay film pardon özür dilerim. E, fragmanı hakkında ne düşünüyorsun?
Ya ben Matrix dünyasına o kadar hakim değilim ki. <laughs> Yani gerçeği söylemek gerekirse Matrix'e gerçekten hiç hakim değilim. Böyle yıllar önce yani bir tek hani bilim kurgu hayranlığımı tazelemek için izlediğim bir e, triloji, trilojiydi yani o kadar. Ama şey yorumları duydum hani Matrix üçlemesine bir ihanet işte gelmeseydi de olurdu falan muhabbetleri dönüyor. Normal olarak yani ne zaman bir film çıksa böyle muhabbetler dönüyor. Fragmanı seyrettim. Beğendim. Yani bu yıl aksiyon filmleri zaten dolduk taştık. Bilim kurguya dolduk taştık yani. Yani gideceğim, izleyeceğim ama böyle hani büyük bir beklenti içinde olmayacağım. Çünkü benim hiçbir bilgim yok. <laughs> Sen eminim daha bilgilisin diye yani benden.
<laughs>
Sen daha bilgilisin.
Ben Matrix e, Matrix büyük hayranıydım bir dönem boyunca. Yani hatta şöyle söyleyeyim. İşte okumalarına bakıyorum, film okumalarına bakıyorum, felsefesini araştırıyorum. Arkadaşımla oturup saatlerce kahinle <laughs> konuşmalarını, <laughs> Descartes üzerindeki incelemelerini vesaire yapıyorduk deli gibi. Ama sonra dedim yani biraz abartmıyor muyuz acaba?
Vay be.
<laughs> Hani biraz bu işi abarttık mı falan oldum. Hani o yüzden bence olması gerektiği gibiydi ve bitmişti. Ki zaten üçüncü filmde düşmüştü film. Seri zaten üçüncü filmde düşmüştü. Bu epeyce düşmüştü hani. Ee, bunun üzerine bir dördü çekmek, bunca zamandan sonra çekmek ve sanki John Wick'in devamı tadında çekmek açıkçası benim içime hiç sinmedi Matrix fragmanı. Hani hiç istemedim.
Fanları mutlu etmek için belki de yani o kadar yani gerçekten yıllar yıllar sonra ne diye Matrix dördü yapıyoruz diye bir
Çok bu kadar kült bir filmin bence devamının gelmesine hani gerek yoktu gibi geliyor bana.
Kara Şövalye üçlemesine mesela dördüncü çıksa ben çıldırırım.
Hani.
Ki ben Kara Şö- Şövalye Şövalye üçlemesini felaket bir hayranıyım. Yani e, on on bir defa falan izlemişimdir gerçekten arkadaşlarım manyak bir
Benim de Batman izlemelerim arasında yani en sevdiğim, hatta son filmde sinemada gidecek kadar hani sevdim.
kesin. Yani aynen üçlemesi kusursuz bir üçleme. Ama hani dördüncü çıksa ben çıldırırım. Derim ne diye yıllar sonra birden dördüncüyü çekmeye çalışıyorsunuz ki amacınız ne yani? Bırakın Batman, or Batman orada zirvede kalsın. Bu kadar <laughs> yani.
Ya bir de hani dediğim gibi Kara Şövalye üçlemesi mesela tempoyu arttı ki o bile üçüncü filmde bir tık düştü. Ama tam anlamıyla çok büyük bir düşüş yaşamadı ve zirvede bıraktılar yani.
Aynen.
Matrix de böyle. Matrix bir de bu Kara Şövalye üçlemesine nazaran daha kült bir seri yani.
Aynen.
Bir dönem hani herkesin abi Matrix ya diye gezdiği bir.
Herkesin böyle uzun palto giyinip siyah gözlük taktığı bir dönem yani.
<laughs> Aynen. Aynen.
<laughs>
İşte hani hep ben ablamlar falan herkesin ağzında bir Wake Up Neo falan geziyordu hani. Bu moddaydı herkes. Şu an buna gerek yoktu. Ben hoşlanmadım. Ama yani fragman incelemesini vesaire de yazdık sitemizde hani var. Ama ben çok hoşlandığımı söyleyemeyeceğim. Aslında en popüler işler şu an bu dönem bunlar. Hani daha yeni bir haber gelmedi.
Aynen.
Tabii ki de Venedik tamamlandı. Venedik Film Festivali tamamlandı. Ee, Yani daha orası, o filmler daha kendi içinde özgün mü diyeyim artık. O ödüllendirme sistemi Oscar gibi popülist bir sistem içerisinde çok fazla ilerlemiyor.
Aynen, aynen.
Hani pek çoğu e, bize hitap eden, yani bize demeyeyim de pek çoğu genel izleyiciye hitap eden filmler değil. Hani hepimizin e, izleyeceği, herkesin izleyeceği filmler değil. Şu an tam bir festival sezonu. Festivaller tamamlandı.
Vallahi dolduk taştık.
Aynen, yeni gösterimler oldu, ilk gösterimler oldu. İşte daha sanat filmleri sevenler için, daha niş ürünleri sevenler için, niş yapımları sevenler için festivaller yayınlandı. Bu şekilde hani bu film festivallerini de takip edebilirsiniz. Bunlardan özellikle bazıları benim bildiğim kadarıyla Cannes Film Festivali'nde yayınlanan filmler Mubi'de yayınlanacak. Mubi aldı filmleri. Türkiye'de Mubi.
Celluloid Film Festivali de öyle. O altı Eylül'de mi iki Eylül'de mi ne yapıldı o da yakın bir zamanda.
Hı hı. Şu an e, o festival ve Cannes'da izlediğimiz e, filmleri Mubi'de izleyeceğiz yakın bir zamanda. Sanırım benim bildiğim kadarıyla Annette, Annette, Annette yani Cannes'da Film Festivali'nde ödül alan, en iyi film ödülünü alan Annette şu an şey, e, şeyde yayınlanacak. Mubi'de yayınlanacak. Pek çok film Mubi'ye gelecek. Yakın seçkide gösteriliyor e, takvimde.
Aynen. Hı hı.
Bu filmleri Mubi'de izleyip artık değerlendireceğiz. Hani şey yapacağız. Çünkü Türkiye'de genelde e, ya vizyona girmiyorlar ya da çok kısıtlı, dar bölge hani bir vizyon sistemi uygulanıyor.
<chuckles> Aynen.
Hani İstanbul'da bile ulaşım.
Ya da başka film festivali, aynen Kadıköy Film, Kadıköy sinemasına veya başka film festivali falan da oldu yakın zamanda Eskişehir falan veya Ayvalık.
Hı hı. Hı hı.
Onlarda falan gösteriliyor. Yani Mubi dışında bulmamız maalesef biraz zor ya.
Mümkün olmuyor. O yüzden hani bu filmleri de buralarda bulabiliriz. Birkaç tane Netflix'te yayınlanacak olan festival filmi var. E, artık festivaller Netflix'e karşı olan önyargılarını yıkmaya başladılar. Hani özellikle Venedik'te bu çok yaşandı. E, Netflix filmlerine çok fazla yer verildi. E, bakalım onları da Netflix'te takip edeceğimiz popüler işler olacak. Ama sinema şu an özellikle Ekim'den sonra bizi hareketli bir dönem bekliyor sinemada. Hani genel olarak.
Aynen.
O zaman bugün konuşacaklarımız bu kadar. Festivallerden haber verdik, e, Emmy'yi konuştuk, her Matrix, Dune, onların hepsini konuştuk. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Siz de videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. <laughs> Yorum yapmayı unutmayın.